Baktım ki patronajla olmuyor. Çünkü şunu gördüm ben. Yani Cumhurbaşkanımızla Recep Tayyip Erdoğan'la oturduğumda A Haber konuştuğumuzdaki, yani içini açıklamayacağım konuların ben işte Turgay Güler Ülke T V, Turgay biliyor konuyu, hatıratta yazacağım mecbur. O kadarını yazarım. Turgay Güler'e gittim, dedim ki Cumhurbaşkanımız, yani o zaman başbakan, bizim yayın yapmamızı istiyor yani, yapın diyor, bir şey var galiba. Yani düşüncesi var. Şeyle anlatıyorum biraz. Dolan başla anlatıyorum. İmalı anlatıyorum ki hani usul olduğu üzere. Erdoğan ne diyorsa olacak diye bir şey yok benim için dedi. Yok dedi. Benim programım var dedi. Ne yapıyorum dedi. Turgay Güler bugün çatır mücadele ediyor ya. Turgay Güler'in çalıştığı kanal, arkasından konuşmuyorum. Hemen şimdi bağlansın yani. Tahmin ediyorsunuz öyle bir şeyim olmaz benim de. Turgay Güler'in çalıştığı kanala on beş Temmuz'dan bir hafta önce o kanalın eski bir çalışanı geliyor. Yakında diyor Tayyip gidiyor diyor. Herkes aklını başına alsın diyor, böyle sohbette karışık. Çok kan dökülecek diyor. Geçen yayını anlattım. Bir daha anlatıyorum. Şu anda çok üst, yakında patlatacağım şimdi diye sırası var. Çok üst düzey bir ismin, hükümette çok üst düzey bir ismin, Cumhurbaşkanımız değil. Çok üst düzey bir ismin hemen yanında. Demiyorum ki şurada burada. Hemen yanında. Bir daha anlatıyorum. on beş Temmuz'dan bir hafta önce kanala geliyor Ülke T V'ye. Sonra işte bunları söylüyor. Tehdit ediyor. Yani darbe olacak. Tayyip Erdoğan devrileceği söylüyor. İçeri geçiyor. Hasan Öztürk'le yarım saat görüşüyor. Ülke T V'nin genel yayın yönetmeniyle. Bir hafta sonra Ülke T V FETÖ bildirisini okuyor. Ve FETÖ bildirisi okurken reji hayır diyor, çocuklar böyle yapıyorlar çocuklar. FETÖ'nün bildirisi okunuyor. Darbe bildirisi. Ülke T V'de. Oldu. Bu iki bin on altıyı anlatıyorum. Temmuz on iki bin on üçte ben gittiğimde Kasım ve Aralık yayın var zaten, orada bakılabilir. Fatih Tezcan bugün bu, bu kanalda Fethullah'ın F'sini etmeyeceksin, Hasan Öztürk'ün talimatı var diye benim yüzüme sosyal medyada yazıyormuşum. Kanala çıkmam isteniyor yukarıdan. Daha açık söyleyeyim. Tayyip Erdoğan FETÖ'ye çakmak için Fatih Tezcan'ın kanala çıkmasını istiyor. Açık söyleyeyim size ben. iki bin on üç. Hasan Öztürk haber gönderiyor. Tamam çıkartıyoruz. Ama bana haber gönderiyor Turgay Güler'le, şahidi de Erem Şentürk. Fatih Tezcan Fethullah'ın F'sini anmayacaksın diyor. Siz ne anlatıyorsunuz ya? Mücadelemde yalnızım derken Tayyip Erdoğan masal mı okuyor zannediyor? Bu ülke bu haldeydi bu. Bir programa çıktım A Haber'de. Fethullah Gülen yargılanmalıdır, ihanet içerisindedir dedim. üç veya beş gün sonra bir programa daha çağırdılar. otuz Aralık. Ondan sonra bir daha yok. Muhtemelen de otuzuna zaten yanlışlıkla çağırdılar. Bu ülke A Haber'e bir daha ben hiç çıkamadım. FETÖ'ye çakmam için, çıkma, çakmam için A Haber'e çıkmamı isteyen de yine Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız. Allah onu korusun ve desteklesin. A Haber'e çıkıp Fethullah Gülen'in ihanet içinde Cumhurbaşkanı işte Tayyip Erdoğan'ı hançerliyor, yargılanmalı diyorum. Bir yayın daha çıkıyorum. Yine çakıyorum, bir daha çağrılmıyorum. Dikkat edin. A Haber'in başında kim var? Oldu. Ülke T V'de anlattım. Demin bir daha anlatmama gerek var mı? Ersoy Dede orada. Hasan Öztürk orada. Turgay Güler orada. Orada. Yani gak desinler. Çıkıp da desinler ki Fatih Tezcan yalan söylüyor desin ya. Uyduruyor desinler. Bak şimdi nasıl oluyor. Ve öyle bir delikanlıyım veya yanlış yaptım. Siz verin onun da hükmünü. Turgay Güler bana Tayyip Erdoğan lafını eziyor. Siz benim Turgay Güler'le yayın yaptım gördünüz mü? iki bin on dört Ocak Şubat'tan sonra. Yok, bir şey yok. Ben bunu gidip Cumhurbaşkanımız o zaman reis sen böyle söyledin ama böyle söyledin demiyorum. Desem onu silecek. Gidip söylemiyorum ben. Usulde öyleymiş. Gidip söylemek lazımmış falan. O zaman yapmadım, yapamadım yani. Başka şeyler düşündüm.
Güneş Gazetesi'nin başına Turgay Güler getiriliyor. Onun akabinde, ondan sonrasında. Ben gidip konuşmuyorum yani Cumhurbaşkanımızla. Mücadele, o şudur budur, ne bileyim. Şimdi herkes konuşuyor. Şimdi Fethullah Gülen'in aleyhinde konuşmayan var mı? Herkes anti FETÖ ya. Oo. Ben size söylüyorum, Fethullah Gülen'in kendisi zaten FETÖ'nün Allah belasını versin falan dedi ya, onun benzeri. FETÖ nedir dedi. FETÖ neymiş ki? Adam dünyayı yöneteceğim ben diyor. Amerika'nın elemanı olarak ben dünyaya Golden Generation, altın nesil ne demek o? Yani İsrail'i, Amerika'yı babası, anası, babası bilen bir Müslüman nesil. Evet, Amerikan İslamı. Dünyaya ben bunu anlatıyorum, bunu diyor dağıtıyorum diyor yani. Şöyle yapsam iki milyarın halifesi olurum diyor. Şöyle. Fethullah Gülen. Doğru söylüyor, o zaman öyleydi. Tayyip Erdoğan olmasaydı Fethullah Gülen, sonra onun gösterdiği adam şu anda sizin başınızda şer'i olarak, dini olarak, bağlayıcı olarak o isim vardı. Onun da arkasında dediğim gibi Fethullah Gülen onu bırakmıştı, geberdiği için söylüyorum. Yaşasaydı Fethullah Gülen şu anda halifeydi. Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı, on beş Temmuz'da direnenler olmasaydı böyleydi. Tayyip Erdoğan'la atıyorum C H P, Tayyip Erdoğan zaten öldürülürdü. Şehit edilirdi. AK Parti mi olacak? Bir tane fetva verirdi ortadan. Memleketin selahiyeti için, memleketi kuranlarla memleketi devam ettirenlerin nefsi şeyi aynı olmaları Allah'ın da istediklerindendir diye bir şey söylerdi. Dedi ki Atatürk'ün partisine geçin diye. Bizim millete de onu böyle bir allar pullarlardı böyle bir. Bunlar kim inanırdı bundan yetmiş sene önce Kürtler P K K diye bir şeyin peşine takılacaklar. kırk bin, elli bin, yetmiş bin tane ölü verdiler. Ölen P K K'da ölenler Kürt arkadaşlar. Kimse kimseyi kandırmasın yani. Bitti, daha rahat konuşacağız. Osman Pamukoğlu'nun lafı ya, adamın ömrü orada mücadeleyle geçmiş. Kardeşim P K K beş bin kişi diyor, biz sekiz tane P K K yendik diyor. Tekrar çıkıyor diyor. Köylerden destek verilmedi mi? Kürtler destek vermedi mi P K K'ya? Verdi. Devlete propaganda olarak dedi ki bunlar silahla zorla alıyorlar diye. E tamam zorla alıyorlar da oldu mu olmadı mı? E oldu. E kim inanırdı bundan yüz sene önce? Kürtler Marksist, Leninist, sosyalist, komünist, cart curt saçma sapan bir tipe örgüte oy verecekler. Sorun bakayım Kürtlerin dedelerine bir sorun. Yani adama sorun, bir dedesine sorsun bakayım. bin dokuz yüz seksende böyle bir şey söylesen sana bir tarafıyla gülerler ya Kürtler. Hiç öyle bir şey olabilir mi? Dolayısıyla ben işin içinden şöyle baktım, haber falan filan baktım, işte bir Akit T V'ye çıktım, T G R T'ye çıktım, dedim ki bunlar on beş Temmuz'dan sonrası yok zaten bende. Yani on beş Temmuz gecesi anlattım, T G R T'ye ben çıkarılmadıktan sonra o iki yüz elli iki şeyi vermeyecektik ki biz. Benim yirmi iki on beşte sizi çağırdım ya on beş Temmuz'da. Cumhurbaşkanımız zaten zor durumdaydı. Gerek kalmayacaktı ki onun çağırmasına. T G R T'ye çağırsaydım ben daha fazla çıkacaktık. Zaten anlattım size, FETÖ'cülerin hepsi sokağa çağırmayın, çok kan dökülmesin, az kan dökülsün diyor. Levent Özeren orada duruyor işte, gösterdim. Levent Özeren açık söylüyor, kansız olmasını istiyoruz diyor. Levent Özeren şu anda dışarıda geziyor. Türk devleti darbenin kansız olmasını istiyoruz. Polisin de sağduyulu olması lazım, silah bırakması lazım manasında. Teslim olması lazım terör örgütüne diyen Levent Özeren, her yayın söyleyeceğim bunu.
Alınana kadar söyleyeceğim bunu. Bu devlet bu adamı dışarıda bırakıyor. Aldı geri bıraktı bunu. Diğer FETÖ'cüler yatıyor. Bana bir daha bir kelime söyleseniz benim kulağım tam duymuyor. Şöyle buraya bağırın, bir adalet diye bir bağırın bakayım bana. Bir. Hukuk devletiymiş. Nasıl hukuk devleti, nasıl adalet? Bu adam nasıl geziyor dışarıda? Dilek İmamoğlu çıkanlara geri zekalı iması yapıyor on beş Temmuz'da sokağa çıkanlara. Nasıl ceza almıyor? Berna Laçin nasıl almıyor? Bir sürü isim var daha. Bunlar terör örgütü devlete darbe yaparken barbut atıyorlar. Kumar oynuyorlar. Canlarını koyuyor terör örgütü ortaya. Canını. Örgüt canını koydu ortaya. Bunlar da örgüt başarıya ulaşması için tweet atanlar bunlar. Ben Levent Özer'ine şerefsiz dedim diye, onu bunu dedim falan bilmem ne diye kırk bin liraya yakın otuz dokuz bin lira tazminat veriyorum şimdi. dört buçuk ayda yüz otuz beş günde hapse girecekmişim ben. Levent Özeren diyor ki polis silah bırakmalı, sağduyulu kimse sokağa çıkmamalı. FETÖ başarmalı darbeyi demeye getiriyor. Ben diyorum ki ulan bu şerefsiz diyorum ben. Devlet bana diyor ki geç bakayım dört buçuk ay içeri yat diyemezsin ona şerefsiz diyor. otuz dokuz bin lira da cebine para koy diyor. Bu devlet. Ve beni hakim cübbesiz yargılamaya kalkıyor. Cübbeyi ben giydiriyorum hakime. Kanunlara göre cübbe giymek zorunda ya. Siz ne anlatıyorsunuz ya? Benim çektiğimi Türkiye'de çeken yok zaten. Dünyada çeken var mı acaba ya gazeteci olarak? Öldürenler hariç. Ya bir insanı hayattayken nasıl canlı cenaze haline getirirsin? Canlı cenaze. Yürüyen tabut. Fatih Tezcan. Seyredin görün. Zaten Kemalistler, yani Kemalist terör örgütü FETÖ'yle zaten beraber de şu anda FETÖ Kemalistleri kucağına almış. Böyle keriz bir durum olamaz. Böyle bir kerizliği dünya göremez. Koyu Atatürkçü böyle. Yani sarı saçlı mavi gözlü. Manyak tipler böyle Atatürkçü. E FETÖ'nün kucağında. Herif namazını kılıyor. Oh diyor biraz diyor Atatürkçü hoplatayım kucağımda diyor. Alıyor bunları Tayyip Erdoğan'a. Yusuf Tekin'e saldırtayım diyor. Yusuf Tekin'i biliyorlar ya FETÖ düşmanı. Ben şahitlik ederim mahşerde. iki bin on üçte medyada bir tek ben vardım. Bir Yusuf Tekin vardı. Bir de Kemal Şamlıoğlu vardı. Ben biliyorum. Dershaneler meselesi. O kime saldırtıyor? Abi diyor koyunları saldırtalım diyor Atatürkçülere. Hadi lan diyorlar bu taraftan. Yüzüne karşı söylemiyor. WhatsApp grupları, sosyal medyada bakıyorlar. Lan Atatürkçü Kemalist'i gelmiş oraya bakıyor Atatürk resmi orada. Atatürk'ün sözü yazıyor. FETÖ'cülerin o takiyesiyle başa çıkamaz ki Kemalistler. Bizimkiler de başa çıkamazlar ondan. FETÖ'cü bir cümle yazar, bir metin yazar. Ben ve çok üst düzey FETÖ uzmanlarından başka kimse anlayamaz onu. Çünkü orada ona göre kolay kolay onun dinden çıkacak hiçbir şey yoktur. Mustafa Kemal'i över, yeri geldiğinde sözünü yazar, onu yazar, bunu yazar. elli tane cümle FETÖ'nün zaten ustalığı sanatı odur. Şimdi hatırlattılar. Darbe oluyor, uzun kışkırtıyor diyor. Kan dökülsün istiyor diyor. Uzun. Cumhurbaşkanı Erdoğan kışkırtıyormuş. Milleti sokağa çağırıp çıkmayın kışkırtıyor. Kan, kan dökülsün istiyor. Kan dökülmesin diyor. Bu adam dışarıda geziyor diyorum. Ben dört buçuk ay hapse gireceğim bu adama şerefsiz dedim diye diyorum size. iki bin yirmi beş. Eski mevzu anlatmıyorum. Yeni. otuz dokuz binde yeni, o da yeni. Tamam.
İzmir'de adliyeye gittim, dediler ki yakalamanız var. Lan bir baktık Levent Özeren Bursa. O da izliyor, gülüyor şimdi. Hepinizle dalga geçiyor bir de. Sizle dalga geçiyor, vatanseverlerle dalgasını geçiyor. Devletle dalgasını geçiyor, hakimle dalgasını geçiyor, savcısıyla dalgasını geçiyor, devletle dalga geçiyor adam. Evet diyor on beş Temmuz söyledim. Evet diyor sen de Tayyip Erdoğan'ın elemanısın, nasıl diyor çaktırdım sana davayı ama diyor. Devletin ben savcının yüzüne söyledim. İlk ifadeye gittiğimde savcının yüzüne söyledim. Vallahi dedim ben onu takdir ediyorum. Devlet kendi namusunu Levent Özeren kadar korumadı ya. Devlet kendi de, devletsel ırzını savunsa Levent Özeren gibileri ben hapse atmam da. Ya ona ben ne yemek vereceğim lan ona? Darbe olurken uzun kışkırtıyor, kan dökülsün istiyor diyor. Ben atmam içeri böylelerini. Ne ben ona yemek yedireceğim milletin vergisinden. Dur ya. Suç, adi suç işleyenleri atarım içeri. Böylelerini atmam ki ben içeri. Dolayısıyla neyse o tarihten sonra dedim ki ben bir saniye bunu başka türlü bir şey yapmamız lazım. Ve iki bin on dokuzdan itibaren ben analiz merkezini iki bin altıda açtım. Bilmeyenler için anlatıyorum. on üç sene bir kuruş sizden destek istemeden ve almadan yayın yaptım. Dünya tarihinde böyle bir medya çalışması yok. on üç sene hiç kimseden, devletten zaten yok. Bir kere bir reklam aldık. Ta o zamanın parası. on yedi bin lira mı yirmi bin lira mı neydi? on yedi bin liraydı. Google reklamı aldık. Bir kere. on üç senede. Yani aylık giderimizin kaçta kaçı aldı? Üçte biri falan da herhalde o zaman. Veya bir aylık giderimizdi yani. Bir hatırlamıyorum. Beylikdüzü'ndeydi. Yok. E tabii on yedi bin lira bize iki üç ay yetmişti tabii. altı yüz elli lira kiraya döndüm. Kira verecek param yok diye Beylikdüzü'nde oturuyordum. Merkeze gelemiyordum. Ne zaman anladım ben ne kadar sevildiğimi onu da anlatmış mıydım size? Bir gün bak şimdi ismini unuttum. Bak. Kısık'taki şeyin adı neydi? Kafenin ismi neydi? Şazeli. Bir gün Şazeli'ye girdim o zaman. Bir de şey bir miting vardı. Reis mitingi vardı. O iki tane olayda. Fatih Tezcan. Fa- Fatih abi, Fatih abi ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Kısıklığı ne bana o zaman? Sonra taşındım bu tarafa. Beylikdüzü'nden geliyorum ben. Neyse o zaman baktım ki böyle olmayacak. iki bin on dokuzdan itibaren crowdsourcing'e geçtik. Araştırdım ben ne yapılabilir diye. Ben susmam. Ama yuvam bozulmuş, tekrar bir yuva yapmışım, çocuklar olmuş falan vesaire. Ne yapabilirim ben dedim. O zaman dedi ki sizden destek alalım biz sizden. Siz bize direkt destek olun, bu böyle olmayacak. Ben laflarımı, konuşmalarımı, anlatmalarımı, analizlere, deşifrelere, ifşalara devam edin. E siz de destek verdiniz. Bugüne kadar geldik işte altı sene oldu. Yoksa analiz merkezini açışım benim on dokuz sene. Analiz merkezini önce, analiz merkezini niye açtın sen diye soracak olanlar olursa benim Fethullah Gülen karşıtı yazılarım yayınlanmıyor diye. Bir tane site vardı. Orada yayınlanmıyor diye. Eleştirilerim yayınlanmıyordu benim orada en son.